Vallahi süper olmuş. Herkesin eline sağlık. Çok keyifli bir film seyrettiler bize.
Ya ben zaten büyük bir beklentiyle geldim. Çok keyifli bir film çıkacağından emindim. Fragmanı seyrettikten sonra çok heyecanlanmıştım. Özellikle Burak'ın dili, Cengiz Bozkurt'un oyunculuğu fragmanda da beni çok etkilemişti. Bu ambiyansla, bu seyirciyle, bu kadar kalabalıkta bu filmi seyrederken çok eğlendim gerçekten.
Çok beğendim. Çünkü aslında bu sinema türleri içinde ya film türleri içinde çok bizde denemesi çok olan ama bu kadar başarılmış az olan bir film. Yol, macera falan kendi tuhaf gerçeğine hızla inandıran ve çok güldüren. Bir de aslında bu yaptığımız gala biçimi işte filmin gerçek sonucunu da gösteriyor. Gerçek bir seyirci, biletli bir seyirci ve çok büyük reaksiyon verdi. Ve bir komedi filminin de zaten çok derin kıstasları yok. Bir tane güldürürse tamamdır. <laughs> Biz de çok güldürdük, çok iyiydi.
Çok güzel, çok komik olmuş. Çok eğlendim. Seyirci de çok sevdi. Bakalım bahtı açık olsun. Gişesi bol olsun. Ben senaryoyu okumuştum. Film senaryonun da çok üzerinde olmuş. Kuzenimin eline sağlık. Tüm oynayan oyuncuların da ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Nasıl bulalım? Kahkahalarımızı duydunuz yani. Seyirciyi de hele böyle kalabalık bir seyirciyle izlemek ve açık havada izlemek ayrıca güzeldi. Yine BKM'nin bir ilki oldu bu. Ben çok beğendim, o ayrı da seyirci verecektir cevabını filmle ilgili. Çok çok eğlendik. Herkesin eline sağlık.
Bayıldım. Çok tamamlanmış, çok heyecanlı ve temposu yüksek, müthiş bir kadro. Çok güzel iş olmuş. Özellikle şunu söylemeliyim. Burak ve Leyla Mecnun hayranları bu işi gerçekten kaçırmasınlar.
Ben çok güldüm. Kendi adıma inanılmaz gözümden yaşlar geldi. Çok güzel, çok eğlenceli bir filmdi. İnşallah gişesi de öyle olur.
Evet, ben çok güldüm ve çok çok beğendim. Bayıldım hatta yani. Hala gülüyorum, aklıma bazı sahneler geliyor. Bomba gibi bir film olmuş yani. <laughs>
Nasıl bulayım? Hasta gibi oldum gülmekten yani. Non-stop güldük.
Şahane bir film olmuş. Çok eğlendik. Çok keyif aldık. Çok güldüm. Ben yani genelde böyle stresle izlerim ilk gösterimlerde. Fakat çok beğendim. Herkesin ellerine sağlık.
Bir Burak Aksak, özellikle Cengiz Bozkurt ve Cihan Ercan hayranı olarak yine büyük iyi önyargılarla gelerek çok keyifle ayrıldığım film oldu. Yolu açık olsun.
Vallahi ilk söyleyeceklerimiz bence suratımızda.
Evet,
<laughs> Böyle kaldık yani. Biz çok eğlendik. Gerçekten uzun zamandır hani böyle gözümden yaş gelerek güldüğüm bir film oldu. Hani uzun zamandır böyle film izlememiştim bu kadar eğlendiğim, güldüğüm.
Yani birbirimizi böyle sallayarak Eren Eren falan <laughs> diye böyle çok eğlendim ben de. Uzun zamandır ben de gülmüyordum ve çok ihtiyacım vardı açıkçası gülmeye.